Merhabalar arkadaşlar, ben Batuhan. Uzun bir süreden sonra tekrardan aranızdayım. Neden uzun süreden beri video atmıyorum? Birinci sebebi zaten işim. Ben şu anda yoğun bir şekilde çalışıyorum. Ekstra olarak bu tam zamanlı çalıştığım işimin haricinde yapmış olduğum bazı projeler de var. Onlardan dolayı bayağı yoğundum. İkinci sebebi de zaten Udemy'ye hazırladığım eğitim serisi. Bayağı uzun süreden beri bunun üzerinde çalışıyorum. Aslında bu ayın başında planıma göre bu Udemy eğitimini yayınlayacaktım ben Udemy'de ücretsiz olarak. Ama bazı işte editlemelerde problemlerim çıktı, videolarda problemlerim çıktı derken bu süre biraz daha uzadı. Muhtemelen bu ayın sonunda veya önümüzdeki ayın ortasına doğru Udemy'de bunu yayınlamış olacağım diye tahmin ediyorum. Tabii bu değişebilir çünkü bir ev taşıma ihtimalim var. Bakalım tam kapanma açıldıktan sonra ne olacak bilmiyorum ama duruma göre hareket edeceğim. Bu arada Udemy eğitimin ücretsiz olacak. İçerisinde neler olacak? Şöyle, Udemy eğitiminde aslında 3 ana dal olacak içerisinde. Birincisi işte blog veya kurumsal site oluşturmak isteyenler için yol. İkincisi bir e-ticaret sitesi kurmak veya işte ya ben e-ticaret şeklinde olsun ama mesela satış yapmak istemiyorum, ürün tanıtımı yapmak istiyorum diyenler var. Onlar için olacak. Üçüncü kanalda aslında amacı şu. Ya bazı kişiler var mesela, ya ben işim WordPress değil, ben WordPress'te hani ilgilenmiyorum. Sadece web site kurmak istiyorum. WordPress'i yani öğrenmek istemiyorum. Sadece web siteyi kurup bitirmek istiyorum diyenler var. Ayrıntıya girmek istemeyenler var. Onlar için de şöyle yaptım. Ayrıntıya girmeden tek bir video içerisinde üstünkörü nasıl yapıldığını sadece sistemin çok kısa şekilde anlatıp ilerlediğim tek bir video oluşturdum. İsteyenler de, hızlı ilerlemek isteyenler de bu video üzerinden izleyip ilerleyebilecekler. Bu videonun süresi muhtemelen 1-2 saat gibi olacak. Eğer part part ilerlersiniz, tabii yapa yapa ilerleyeceğiniz için o part partlarda 1 veya 2 günde o seriyi de bitirmiş olacaksınız diye tahmin ediyorum. Tabii bu size kalmış. Onun haricinde bu ekranda gördüğünüz benim Superpeer hesabım. Bu platform üzerinden de bana şahsi olarak görüşme taleplerinde bulunup gün ve saat belirleyip bu saatlerde işte birebir görüşmeler sağlayabiliyoruz bu platform üzerinde. İşte ya benimle tanışmak istersiniz veya ne bileyim aklınıza takılan bir süreç soruları vardır. Web siteye nasıl başlayacağım, işte ya bir hosting seçeceğim ama bu hostingin özellikleri ne olmalı, ben şu iş yapıyorum gibi gibi seçenekler için yine buradan belli tarihlerde ve saatlerde yine benim müsaitlik durumuma göre burada benle randevulaşabiliyorsunuz. Bu platform üzerinden yine birebir görüşmeler yapabiliyoruz. Bunun da linkini aşağıda açıklama kısmına koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu videoda sizlere ne anlatacağım? Bu videoda sizlere WordPress'te aslında yine yorumlar kısmında bayağıdan beri gelen sorular arasında şey de vardı. İşte ya ben sistemi yaptım ama çok dil eklentisi de kullanmak istiyorum. Farklı dillere de çevirmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim diye. Bunu şimdi bu videoda sizlere anlatacağım. Aslında iki tane benim projelerimde kullandığım dil eklentisi var. Birisi Logo eklentisi.
İkincisi de WPML eklentisi. Loco eklentisi ücretsiz bir eklenti. WPML eklentisi de ücretli bir eklenti. WPML eklentisi biraz daha kapsamlı bir çeviri size sunuyor ama biraz daha karışık ve hem ücretli. Ayrıca Loco eklentisi de arayüzü çok basit, çok rahat bir şekilde direkt çevirilerinizi yapıp SEO uyumlu bir şekilde web sitenizi farklı çevirilere çevirebiliyorsunuz. Ama biraz daha mesela bazı konularda yetersiz kalabiliyor. Ben bu videoda size Loco eklentisini göstereceğim. Yani ücretsiz eklentiyi göstereceğim. WPML eklentisini de yine açıklama kısmına koyuyor olacağım. Yine oradan kendi sitesine girip WPML eklentisini görebileceksiniz. WPML eklentisini anlattım. Başka bir videoda çekebilirim belki ileriye doğru ama şu anda gerekmiyor açıkçası. Çünkü WPML eklentisinin kendi dokümantasyonu zaten her bakımdan çok yeterli. Ve inanın WPML eklentisini diyelim satın aldınız, kendi dokümantasyonunu inceleyerek bile çok rahat bir şekilde WPML eklentisini kullanabilir hale geliyorsunuz. Zaten ilerleyen dönemde de WPML eklentisiyle ilgili bir video çektiğimde ben de yine dokümantasyondan ilerleyeceğim büyük ihtimalle zaten. O şekilde başlayalım o zaman. Şimdi gelelim WordPress'imize. Ben WordPress'i şu anda lokale kurdum. Lokalden işlemlerimi yapacağım. Tekrardan WordPress'i lokale kurmayı anlatmayacağım. Çünkü daha önceden YouTube kanalımda anlattım zaten, videosu var. Kartlar ve açıklamalar kısmında linklerini koyarım. Şimdi gelelim eklentilerimize. Eklentimizi yani ekleyelim. Yeni ekle dedim ve buradan eklentimizin ismi polylang eklentimiz. Polylang eklentimizi zaten çıkan ilk seçenek bizim polylang eklentimiz olacak. Şimdi kur diyorum ve eklentimizi kuralım. Kurduktan sonra zaten bize çok kısa bir kurulum adımları çıkartacak. Yaklaşık 4 adımdan falan oluşuyor sanırım kurulum adımları. İşte o kurulum adımlarını bir kuralım. Sonrasında sayfalarımızı çevirmeyi, menülerimizi çevirmeyi göstereceğim. Şimdi etkinleştir dedim eklentimizi. Aynen 4 adım. Şimdi bize diyor ki işte sitene hangi diller çevirmek istiyorsun? Yani senin sitenin dilleri ne olacak? Çevirmek istediğin dilleri ne? Şimdi ilk olarak burada seçeceğimiz dil bizim default olarak açılmasını istediğimiz sitemizin dili olacak. Yani ben şu anda Türkçe, yani default olarak sitemizin Türkçe açılmasını istiyorum. Buradan hemen Türkçemi bulayım bir. Güzel Türkçemizi bulalım. Tabi bulabilirsem. Buldum. Evet. Add new language dedim. Dilimi ekledim. Sonra cancel dedim. İkinci adımda bize diyor ki kardeşim tamam, okey, senin dilin Türkçe default olarak. Sen diyelim ki siteni İngilizceye çevirmek istiyorsun. Bu çevirmelerde ben senin ortam dosyanı yüklemiş olduğun görsellerini de çevireyim diye bize soruyor şu anda. Ben çevirmesini istiyorum otomatik. Onun için açık bırakacağım bunu. Cancel diyorum. Şimdi burada da bize diyor ki aynı şekilde Eğer ilk başta birden fazla dil eklediyseniz burada size diyor ki default olarak sitenin dili ne olacak? Yani hangi dilde açılacak? Buradan onu seçmeniz gerekiyor. Ben çevireceğim dili daha sonradan ekleyeceğim için burada sadece zaten Türkçemiz var. Türkçe kalıyor. Cancel diyorum. Ve burada bize işte diyor ki benim dokümantasyonum var. Oraya gidip bakabilirsin. İşte benim pro versiyonumu satın alabilirsin gibi seçenekler sunuyor. Bunların hiçbirine bakmıyoruz. Ve return dashboard deyip başa geliyoruz. Şimdi gelelim ilk önce çevireceğimiz dile dili eklemeye. Buradan panelimizden hemen language'den sanırım settings yok. Language kısmında aynen. Burada geliyoruz, burada İngilizcemizi bulalım. Hemen Amerikan İngilizcesi. Buradan başka hiçbir dili ellememize gerek yok. Add new language dedikten sonra bizim çevireceğimiz dil hemen sağ tarafı zaten geldi. Şimdi dediniz ki daha sonradan karar değiştirdiniz ve ben default dilimin İngilizce olmasını istiyorum dediniz. O zaman da hemen şu sağ taraftan şu yıldız kısmını eğer seçerseniz bu default dili sitenin İngilizce olacaktır. Fark ettiyseniz zaten şu anda default dil Türkçe. Şimdi gelelim biz bir sayfa eklemeye. İlk önce bir dakika. Ben zaten WordPress kurduktan sonra default olarak gelen temalar üzerinde işlem yapıyorum bu arada. Ama bu işlemler temadan temaya değişen işlemler değil. Aynı işlemler genellikle hep ilerliyor. Çünkü eklenti aynı yani yapısı. Şimdi ben bu temayı kullanmak istiyorum. Bir etkinleştireyim bu temayı. Sonradan birkaç tane de sayfa eklemek istiyorum. Çünkü şu anda sayfamız yok. Bir hakkımızda sayfamız olsun. Bir de buna lorem ipsum ekleyeyim. Lorem ipsum ekleyelim bir. Şuradan şöyle aldım. Evet. Bunu yayınlayalım. Sonrasında bir tane daha ekleyelim. <clears throat> Bu da iletişim sayfası olsun. İletişim diyelim. Aynısını buraya tekrar yapıştırıp yayınla diyelim. Şimdi iki tane elimizde sayfa oldu. Geldik sağ tarafımıza. Sağ tarafımızda fark ettiyseniz burada Türk bayrağı, yani Türkçe olduğunu belli ediyor. Sağ tarafta da İngilizce bayrağı, yani Amerikan bayrağının altında da İngilizce çevirmek istediğiniz hani sayfalara artıya tıklayarak çevirebileceğimizi bizlere gösteriyor. Şimdi burada menülere, bu arada menülere en son gireceğiz. Çünkü sayfaları çevirdikten sonra menüleri ekleyeceğiz. İngilizce tarafına ekleyeceğiz, göstereceğiz. Şimdi gelelim buraya. İlk olarak bir bakalım şuradan sayfamızı bir yükleyelim. Şimdi ilk olarak biz bir ana sayfa belirleyelim kendimize. Hani ana sayfa olarak hangi sayfa açılsın? Hakkımızda sayfamız bizim ana sayfamız olsun. Değişiklikleri kaydet dedik. Başlangıç sayfasına gelelim. Şuradan EN'mizi bir kaldıralım. Sayfamızı yenileyelim. Bir dakika.
Niye böyle oldu? Bakalım. Hayır, Türkçemizi göster. Dil eklentisine gel. Aynen. Şimdi dil eklentimiz şu anda ana sayfa ve Türkçe olarak eklendi. Zaten buradan göreceksiniz. İletişim sayfamız, örnek sayfamız, hakkımızda sayfamız. Şimdi geldik sayfalarımızı çevirelim. Sayfalara geldim. Hakkımızdayı çevirmek istiyorum. Şimdi çevirmek istediğimiz sayfada ya gelip buradan artıya tıklayıp da çevirebilirsiniz. Ya da düzenle deyip sayfa içerisinde buradan artıya tıklayıp düzenleyebilirsiniz. Şimdi ben şuradan tıklayayım hemen. Geldim. Şimdi şu anda İngilizce sayfa oluşturuyoruz. Ne? About us dedim. Burası İngilizce yazalım. Sonra bunu yayınlayalım. İsterseniz bu başlık demiştim. URL'imizi buradan düzenleyebiliyoruz. Şu anda İngilizce URL'imiz. Eğer Türkçeyi düzenlemeye geçmek istiyorsak yine bu sayfa üzerinde sağ altta aynı sayfanın Türkçe versiyonuna bu kaleme tıklayarak da düzenleme ekranına geçebiliyoruz. Şimdi biz bu sayfayı çevirdik. Güncelledik. Okey. Gelelim geri. Zaten çevrilmiş sayfanın hemen sağ tarafında düzenleme şeyi çıkıyor. Şimdi gelelim biz bir menü oluşturmaya. Görünüm, menüler. Biz zaten şu anda bir menümüz var. Türkçe menü ama. Bir dakika. Aynen şu an menümüz yokmuş. Ana sayfa diyelim. Oluşturalım. Şimdi hemen alt kısımda bize bir sürü seçenek sunuyor. Bu seçenekler neler? Diyor ki bu oluşturduğun menü senin hangi sayfanda gözüküyor? Yani Türkçe mi, İngilizce mi? Şimdi aşağıda zaten masaüstü yatay menü işte Türkçe, masaüstü yatay menü İngilizce falan bir ton yazıyor. Şimdi biz ilk olarak Türkçe menümüzü oluşturacağımız için bu İngilizcelerin hepsini kaldırıyorum, tiklerini. Kaldırdıktan sonra Türkçe kalıyor çünkü bu menüyü Türkçe'de göstermek istiyorum. Menümüzü oluştur dedim. Oluşturdu. Sonra sayfalar kısmından geliyorum. Tüm sayfalarımı göster. Hakkımızda iletişim ve örnek. Bunları menüye ekledim. Ekledikten sonra menüyü yine kaydettim. Menümüz kaydoldu mu? Evet, oldu. Sayfamızı gelip yenilediğimizde şu anda zaten bizim menümüzün olduğunu görüyorsunuz. Bunda bir problem yok. Şimdi gelelim İngilizceye. Yeni bir menü oluştur diyorum. İngilizce ana sayfa diyelim. Şimdi gelelim buradan da bu sefer istediğimiz yine İngilizce tarafta sayfa içerisinde menüleri göstermek istediğimiz yerleri buradan seçiyoruz. Ben burada hepsini seçiyorum. Neden? Her yerde gözüksün istiyorum. Bunlar size kalmış. Tabi temadan temaya da bu seçenekler değişebiliyor ama işte onları siz biraz daha temayı öğrenip bakmanız gerekiyor. Ben buradan İngilizcelerin hepsini seçtim. Türkçeleri seçmedim. Menümüzü oluştur dedim. Sol taraftan sayfalar kısmından şu anda Fark ettiyseniz sol tarafta sayfalarımız, İngilizce sayfalarımız gözükmüyor. Neden? Çünkü ben yukarıdan switch'ten sadece Türkçe sayfaları gösteri seçtim. Buradan İngilizceyi seçtiğimizde bize sayfalar kısmında oluşturmuş olduğumuz İngilizce sayfaları gösterecek. Ama burada mesela hakkımızda da gösteriliyor. Neden? Çünkü hakkımızdadan bu sayfayı türetip İngilizceye çevirdiğimiz için otomatikman bu sayfayı da bize gösteriyor. Ama o sayfayı eklemeyeceğiz. Çevirdiğimiz About Us sayfasını seçiyoruz ve menüye ekle diyoruz. Menüye About Us sayfamız eklendi. Menüyü kaydet dedik. Sonra geldik burayı yeniledik. Şimdi sorunumuz var. Ne? Ben İngilizceye nasıl geçeceğim? Menüye o switch'i, yani İngilizceye, Türkçe'ye geçiş switch'ini nasıl ekleyeceğim? Olay da şu. Yine menü kısmına geliyoruz. Buradan language switch, yani dil değiştirme switch'ini, düğmesini ekle. Add new diyorum. Ekledikten sonra bunun da bazı ayarları var. Ne? Şimdi diyor ki bize ya diyor bunu drop down yapabilirsin diyor. İsimlerini gösterebilirsin. Ondan sonra dillerin ülke bayraklarını da gösterebilirsin gibi gibi aşağıdaki diğer seçenekleri de kendiniz deneyebilirsiniz. Benim en çok kullandığım seçenekler bunların üçü. Drop down olsun, ismini göstersin ve bayrağını göstersin. İsterseniz ismini göstermesin diyorsanız da sadece bayrağını göstersin diyorsanız da bu seçenekleri yapabilirsiniz. Sonrasında menüyü kaydet diyorum ve sayfamızı yeniliyorum. Yine gözükmedi. Neden? Çünkü biz İngilizce sayfayı ekledik. Bunun aynısını bir de Türkçe menümüze, yani İngilizce sayfa dedim, İngilizce menümüze. Bunun aynısını bir de Türkçe menümüze eklememiz gerekiyor. Hemen buradan ana sayfamızı seçip menümüzü seç diyorum ve buraya aynı switcher'ı buradan da ekliyorum. Ve buraya da yine aynı şekilde ayarlarımı yaptım. Ve add menüyü kaydet dedim. Sayfamızı yeniledim ve buraya geldi. Drop down şeklinde Türkçe, İngilizce. Biz zaten Türkçe'de olduğumuz için burada direkt Türkçe'yi gösteriyor. Ben mesela İngilizce'ye tıkladım. Tak, İngilizce sayfama geldi. Çevirdiğim sayfa burada. Burası İngilizce About Us sayfası. Okey. Buradaki kadar problem yok. Eğer geldik biz mesela dedik ki biz footer kısmına, yani en alt kısmına da bu switch'i eklemek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Hemen görünümden bileşenler kısmına geliyoruz. Bileşenler kısmında benim zaten footer'ım 2 bölüm. Şimdi hemen sol taraftan language switcher, yani menü eklediğimizin aslında aynısı burada da var. Buradan hemen tutup sürükleyerek buraya ekliyorum ve buradan ayarlarımı yine aynı şekilde yaptım. Ve buradan şöyle bir seçeneğimiz var. Aynı menüdeki gibi bunları teker teker işte bu İngilizce, bu işte Türkçe olsun falan eklememize hiç gerek yok. Buradan eklediğimizde diyor ki sana işte bunu sadece Türkçe göstermek istiyorsan, Türkçe'de göstermek istiyorsan Türkçe, İngilizce'de göstermek istiyorsan İngilizce veya her ikisini de göstermek istiyorsan Add Language'e tıklayıp kaydet dedikten sonra bu flagler her yerde footer'da gözükecektir.
Buradan yine mesela İngilizce'de olduğum sana İngilizceye gitti. Türkçe dedim. Türkçe'ye geçişi yaptım. Bu şekilde. Yani bunlar mesela bunların aynılarını oluşturmuş olduğunuz blog yazılarınızı da çevirebiliyorsunuz gibi gibi bir ton seçeneği var. Şimdi aslında burada sizin işinize yarayabilecek ikinci en büyük özelliği Polylang'in kendi otomatik çeviri yapabilen bir sistemi var. Bu en son ücretsizdi. Bayağı oldu kullanmayalı. Şu anda ücretli mi bilmiyorum. Bunu da Language'den Lingotek seçeneğine girdiğinizde burada zaten göreceksiniz Auto Translate My Site, işte benim sistemi otomatik translate yap diye. Buradan aktive ettiğinizde bunu kurulum gerçekleştikten sonra size diyor ki Lingotek'te bir tane account oluştur ücretsiz olarak. Bu account'tan sonra bu account'u oluşturduktan sonra sayfalarınızda otomatik çeviri yapabilirsiniz diyor. Bunu bu videoda anlatmayacağım. Bir sonraki videoda anlatmayı planlıyorum. Ama sizler bunu kurarak bir deneme çalışması yapabilirsiniz. Yine ayrıyeten zaten bununla alakalı bir video çekip yükleyeceğim ben YouTube'a. Anlatacaklarım bu kadardı bu videoda benim. Bir dahaki videoyu muhtemelen bu hafta içerisinde bir tane daha video, hani bununla alakalı video çekip yükleyeceğim büyük ihtimalle. Superpeer tarafında da aktif olacağım. Görüşme isteklerinde yine uygunsam kabul ederim. Şahsi görüşmelerimizi de oradan yapıp sizlere de yardımcı olmak isterim. Linkini yine videonun başında da dediğim gibi açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde Instagram üzerinden de Udemy eğitimimi yayınlarken duyurusunu yapacağım. Instagram'dan da takip edersiniz. Haberdar olmuş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.